Konuğumuz Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Fulya Özdemir. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Ben de aynı zamanda hoş geldim.
Siz de hoş geldiniz.
Bugün hava muhalefeti sebebiyle trafiğe biraz takıldım.
<laughs>
Sabah saatlerinde İstanbul trafiği de biraz yoğun oluyor. Öncelikle izleyicilerimizden sonra sevgili partnerimden de <laughs> özür dileyerek başlıyorum programımıza.
Hoş geldiniz hocam.
Sayın Hocam hoş geldiniz tekrardan. Biz güzellik estetik programları yaparız. Yüz güzelliğiyle, vücut güzelliğiyle ilgili sağlık, güzellik, estetik programlarını yaparız.
Evet.
Siz diş hekimliği dünyasının estetikçisisiniz.
Evet, biraz öyle denebilir. Hoş artık tabii ki diş hekimliğinde biz de branşlara bölündük iyice.
Evet.
Dolayısıyla hani biz bir temel oluşturmakta daha çok başarılıyız. Ya da dişler diğer bütün kaliteleri itibariyle çok güzellerse onları yan yana dizdiğimizde tabii ortaya gerçekten çok estetik sonuçlar ortaya çıkarabiliyoruz. Ama birçok hastada da diş hekimliğinin diğer branşlarıyla ortak çalışmalar yapmak zorunda kalıyoruz. Yani sadece dişleri dizmek işimizi çözmüyor. Böyle genç ve güzel bir diş ortaya çıkartmak için o belli kurallar çerçevesinde biz dişleri dizdikten sonra veya bazen öncesi ve sonrasında dağılmak üzere diğer bazı estetik uygulamalar da yapılmak zorunda oluyor.
Yapılabiliyor. Ben de bunu soracağım size. Güzellik estetik dediğimiz zaman sevgili seyirciler genç olmayı, güzel olmayı hedefleriz.
Evet.
Genç diş, güzel diş kavramı nedir hocam?
Şimdi ikisi bir gibi gidiyor zaten. Evet. Şimdi bir takım kriterlerimiz var. Mesela şöyle bir örnekle başlayayım. Bir gülümsemede nasıl olmalı güzel diş ya da genç nasıl gözükür diş derken bunu 3 basamakta inceliyoruz. Bir diyoruz ki serbest bırak dudaklarını. Dudaklar serbest pozisyondayken birkaç milimetre, 2-3 milimetre bayanlarda veya erkeklerde 1 milimetre en azından dişi gözüküyor mu? Eğer hiç diş gözükmüyorsa o zaman sanki hani yaşlanmışız, dişimiz yokmuş, dudağımız desteklenmiyormuş, o yüzden hiç dişimiz yokmuş gibi gözükür. Orada bir miktar diş gözüksün isteriz. Ya da konuşurken yine aynı şekilde birkaç milimetre diş gözüksün isteriz. Ya da hasta full gülümsediğinde hatta birkaç milimetre diş eti gözüksün isteriz. O zaman genç bir gülümseme oluyor. Çünkü yaşla, ilerleyen yaşla işte yer çekimine yenik düşüyor. Diğer dokular tabii onları sizden sormalı.
Evet.
Ve dudak, üst dudak özellikle aşağıya doğru hareket ettikçe daha az diş gösteriyor oluyoruz. Bu da daha yaşlı bir görünüme götürüyor. Çok genç bir insanda da bu tür bir diş yapısı olabilir. O zaman gerekirse tabii yumuşak dokuları düzenlemek, estetik hekimlerinden destek almak gerekebilir ama biz de kendi alanımızda dişleri daha görünür hale getirmek için hastalara tel takabiliyoruz.
Fulya Hocam bunun süreci nasıl?
geçiyor? Yani izleyicilerimiz açısından genç ve güzel bir dişe sahip olmak isteyen bir kimse, şu an bizi izleyen, kahvaltısını yaparken işte benim de sorunum buydu, Fulya Hocam bana anlatacak dediği süre ne kadar? 3 ay, 6 ay, 9 ay?
Şimdi kişiden kişiye çok değişiyor bu gerçekten.
Mutlaka.
Çünkü estetik uygulamalar için ortodontik tedavi çoğunlukla bir temel oluşturuyor. Yani şimdi üst çenesi kişinin yüzüne göre çok gerideyse konuşurken, gülerken ne kadar dişleri göstereceğini düşündüğümüzde şimdi o kişinin dişleri gözükmez. O zaman belki öncelikle temel olarak üst çenenin öne alınacağı işte bir cerrahi tedavi geçirmesi gerekebilir.
O zaman süre biraz daha uzayacak.
Tabii o zaman süreler işte ortodontik tedaviler uzun sürüyor denen işte 1 sene, 1,5 sene, 2 seneye varan süreler söz konusu oluyor. Ama bazen çok basit böyle işte telleri birazcık yukarı yerleştirip dişlerin uzamasını sağlayarak daha fazla diş görünümü, birkaç milimetrelik diş görünümü sağlamak birkaç ay içinde de yapılabilecek bir işlem.
Evet.
Şimdi bir de bu şeffaf plaklar vesaire görünmeyen diş telleri ortaya çıktıktan sonra hani bunlar da hani o süreyi kişiler daha çok tolere edebiliyorlar.
Hasarsız atlatabiliyorlar. Yani bir tel ile geçirdiği süreç geçmiş dönemlerde travmatik geçiyordu.
Evet.
Özellikle gençlerimiz için.
Evet.
Sanırım bu ortadan kalktı diyebilir miyiz?
Şimdi gençler için başladıktan sonra dediğiniz gibi hasarsız bir şekilde sonuçlanmak zor oluyor. İşte ağız hijyenini sağlamak, işte kurallara uymak vesaire. Yetişkinler için farklı bir durum var. Başlamak çok zor yetişkinler için. Yani bin bir türlü düşünüyoruz işte nasıl başlarız, nasıl yürütürüm, nasıl takacağım oteli, işte filanca yerde işte nasıl idare edeceğim. Daha çok yetişkinler bunları düşünüyorlar.
Toplantılarımız falan.
Ama başladıktan sonra disiplini sürdürmek, yani kendi parasını da kendi ödediği için kişiler biraz daha kolay oluyor gerçekten.
<laughs> Belki de oradan. Bu dönemimiz itibariyle Covid'in ağız yoluyla, damlacık enfeksiyonu yoluyla bulaşan Covid enfeksiyonları en çok diş hekimliğini ve diş tedavilerini sekteye uğrattı. Siz Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Bölümü Fakültesi'nde ortodonti bölüm başkanısınız.
Evet. Evet.
Bu tedavileri de Covid süreci etkiledi mi hocam?
Şimdi tabii önce ne olduğunu anlayana kadar çok ciddi bir şekilde etkiledi. Bizim kliniklerimizde arada paravanlar olmak üzere tek büyük mekanlarda eğitim verdiğimiz için öğrencilerimize hastalar aslında yan yana oturuyor gibi. Yani sonuçta hava hep bir oda içinde kullanılıyor.
Hayır, ortak bir hava atmosfer içerisinde.
O yüzden bizim için çok stres verici oldu. Ama tabii hani hastalığın ne olduğunu anladıktan sonra zaman içinde şu anda belli tempolarda hasta bakmayı sürdürüyoruz. Tabii ki. Mecburuz zaten çünkü hastalarımızın dişlerinde bu teller takılı.
Birçok zorluk yaşıyorlar bu tellerle. Uzun süreli bakım yapılmadığında, randevu aralıkları çok açıldığında. Dolayısıyla bir şekilde donanımımızı ona göre sağlayıp bakmak zorundayız hastamıza.
Bu dönemde sağlık çalışanlarımızın tamamı birden Covid'in varlığıyla önceden de yaptıkları cansiperhane çalışmalarını yine devam ettirdiler. Ama en çok enfeksiyon hastalıkları ve diş hekimliğinin olduğu alanlarda Covid'le en fazla münasebette olabilecek, bulaş riskinin en yüksek olduğu alanlar sizlerin bulunduğu alanlar oldu.
Evet, çok sıkı giyiniyoruz mecburen tabii.
Yaptığınız çalışma her türlü takdirin üzerinde Sayın Hocam.
Hı hı, tabii. Yani eskiden hani bu kadar çok dikkat ederek, bu kadar sıkı giyinerek yaklaşmıyorduk hastaya ama şimdi sanki aslan ağzını açıyormuş da biz kafamızı içine sokuyormuşuz hissiyatı var yani.
Gibi bir...
O yüzden bu uzunca bir sürede bu şekilde devam eder diye düşünerek iyice kendimizi alıştırdık bu duruma. Doğrusunu isterseniz.
Geçtiğimiz haftalarda Feyza Hocam'la bizim program içerisinde ortodonti tedavilerini izleyicilerimize özetlediğimiz, anlattığımız, çok güzel bir şekilde sunduğumuz bir programımızda bölümümüz oluyor. Bu bölümde çarpışık dişlerle ilgili ve diş aralıklarının, aralanmış dişlerin tedavileriyle ilgili neler yapılabileceğiyle ilişkin sorular geldi. Hocamıza yöneltelim mi Feyza Hocam?
Evet, tabii ki de en merak edilen sorulardan bir tanesi. Mesela ön bölgede boşluk varsa, dişlerin arasında boşluklar varsa nasıl bir tedavi yolu izlenmeli? Veya çapraşıklık şiddetliyse nasıl bir tedavi yolu izlenmeli? Süreç nasıl olur? Bununla ilgili çok soru geliyor hocam. Bir de sizden duyalım.
Hı hı.
Hocasının ağzından duyalım dedik biz de.
Evet. <laughs>
Peki. Şimdi şöyle, ön bölgedeki boşluklar ne sebeple var? O çok önemli oluyor bu durumda. Bu progresif bir hikaye mi? Yani baştan yoktu da hastada zaman içinde dişlerin arasında boşluk açılıyorsa o zaman altta yatan bir periodontal sorun, yani diş etiyle ilgili veya hastanın kemikleriyle ilgili bir sorun var mı? Bu çok önemli. Eğer böyle bir problem varsa öncelikli olarak mutlaka ağzın sağlığı kazanılmalı. Diş hekimi öncelikle o konuya doğru yönelmeli. Sağlık kazanıldıktan sonra ortodontik olarak bizim bu açılan boşlukları geriye toplamamız ve bundan sonra da tekrar açılmaması için bir sabit pekiştirme uygulamamız yeterli oluyor. Ama bir takım arka bölgelerde veya yan bölgelerde ya da ön bölgede diş çekimlerine bağlı olarak dişler aralandıysa o zaman orada bir soru işareti var. Bu boşluklar tamamen dişlerle kapatılacak mı? Yoksa uygun bölgelere toplanıp bu boşluklar, dişler arasında uygunsuz boşluklar varsa oralara acaba işte bir implantla veya çeşitli başka protezlerle Tedavisi yapılacak mı diye düşünmek lazım. Bir kişinin hani dişlerin bir diş çekilmiş, o boşluğu kapatmak ortodontik açıdan teknik olarak mümkün. Yani her şekilde biz tellerimizi taktığımızda ya da şeffaf plaklarımızı taktığımızda dişleri hareket ettirebiliyoruz. Ama acaba bu yapacağımız hareketler sonrasında hastanın gülümsemesini olumlu mu etkileyecek? Ya da işte bu bahsettiğimiz kriterleri konuşurken ya da serbest bir vaziyette dudakları dururken istenen şekilde gözükecek mi dişleri? Bu çok önemli. Yani diş çekildi, tamam biz boşlukları kapatalım ama sonrasında eğer hastanın dişleri gözükmeyecekse, iyice içeri kaçmış gibi gözükecekse o zaman beş para etmiyor yaptığımız tedavi. Dolayısıyla burada teşhis, neden bu noktaya gelinmiş, bunlar çok önemli oluyor gerçekten. Hastaya özel biçilen bir tedavi planıyla, evet, yani zaten tıbbın belki birçok alanında olduğu gibi multifaktörleri, yani çok faktörler olabiliyor bu durumu ilgilendiren.
Evet, kişiye özel bir tedavi planı.
Tamamını değerlendirip o hastaya özel bir tedavi ortaya çıkarmak gerekiyor.
Peki hocam, gömülü dişler. Kişinin çenesinde gömülü kalmış bir diş patolojisi varsa ortodonti tedavisi de bu, evet, bu yüzden de boşluk kalabilir.
Tabii bu yüzden de boşluklar olabiliyor zaten. Hı hı.
Ve ortodonti tedavisi de görmek istiyor ise ortodonti tedavisini etkileyebiliyor mu hocam bu durum?
Şimdi gömük dişleri biz tabii ki sürdürüp diş arkını almak istiyoruz. Yani diyelim ki çoğunlukla da bu köpek dişleriyle başımıza gelen bir hadise. Bazen hastalar fark etmiyorlar da ileri yaşlarına kadar. Orada bir diş duruyor, o süt dişi olduğunu anlamıyor onun. Ta ki bir gün o süt dişi sallanmaya başlayınca diş hekimine diyor işte bu ne olacak? Bir bakılıyor işte orada gömük bir diş var. Tabii bu gömük dişlerin sürdürülmesi biraz soru işaretli olabiliyor. Her gömük diş sürer diye bir şey yok. Bazen sürdüremediğimiz gömük dişler de olabiliyor. Bunu röntgende öncelikle pozisyonlarına, yerlerine bakıyoruz. Gerekirse 3 boyutlu inceleme yapıyoruz. CT'ler üzerinde bakıyoruz. Eğer sürdürülebilir gibi geliyorsa o zaman yine mutlaka bilgisini vermemiz lazım tabii. Yani her şey çok düzgün gözüküyor ama yine de dişiniz sürmeyebilir diye açıklıyoruz hastamıza. Sonrasında nadir de olsa sürmeyebiliyor diyeyim. Yani çoğunlukla sürdürüyoruz bu dişleri ama sonrasında küçük bir operasyonla, diş eti operasyonu gibi küçücük bir şey düşünebiliriz. Hani operasyon deyince hastalarımız, izleyenlerimiz düşünmesin böyle batın ameliyatı gibi bir şey.
Büyük, büyük bir ameliyat değil yani.
Küçücük bir boşluk açıp oradan dişin üzerine bu tellerden yapıştırarak böyle balık tutar gibi yavaş yavaş dışarıya doğru, diğer tellere doğru veya içeriye yerleştireceğimiz küçük vidalara doğru o dişleri çekerek yerlerine almamız mümkün olabiliyor. Bu da tabii hastamıza bir diş kazandırıyor. Hazır kendi dişi varken o bölgeye, ama yine de bazıları hani uzun tedavi diye reddedebiliyorlar. Diyorlar ki çekin benim gömük dişimi, istemiyorum gömük diş falan, bana oraya bir implant yerleştirin. Tabii bunlar her zaman mümkün. İşte hep hastamızla diyalogta olarak hani neyi kaldırabilir, neyi kaldıramaz, tedavilerin artı ve eksilerini iyice anlamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Sonrasında Bir orta yol buluyoruz. Onların istekleri, yapılması gerekenler arasında bir orta yol bulup devam ediyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel bir şekilde özetlediniz.
Çok teşekkürler.
Ortodonti tedavilerinin korkulacak bir rüya olmadığını,
Sağ olun. Yok, hiç değil. Hep orta yollar var.
evet bunun çözüme dahil bir seçeneklerin olduğunu hemen hemen her programımızda Feyza Hocam çok güzel bir şekilde izleyicilerimize anlatıyor ama hocasının ağzından da duymak gerçekten çok daha güzel oldu.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık efendim programımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Şirin Çelik efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.